İyi günler. Başladık hep birlikte. Uzun kemik kırıklarında intramedüller fiksasyon veya tespitten bahsetmek için değişiklik olsun dedim. Kırıklardan bahsedelim. Biz sizden gelen sorulara göre veya sizden gelen taleplere göre genelde yayınları yapmaya çalışıyorum ama bu sefer de yakın zamanda ameliyat ettiğim bir hasta sebebiyle aklıma gelen bazı önemli konuları paylaşmak istiyorum. Şimdi uzun kemik kırıkları, vücudumuzdaki uzun kemikler genelde güçlü, en büyük kemikler. İşte uyluk kemiği olsun, bacak kemiği olsun, kol kemikleri, bunların hepsi uzun kemiklere giriyor. Adı üzerinde ince uzun yapıdaki kemiklerimiz asıl bizim boyumuzun uzunluğunu borçlu olduğumuz, ayakta kalmamızı sağlayan kemikler ve vücut ağırlığını taşıyan kemikler. Bu kemiklerin kırıkları çok kolay gerçekleşmez. Mutlak yüksek enerjili travmalar olması lazım. Bunlar trafik kazası, motorlu taşıt kazaları gibi veya yüksekten düşme gibi kazalar olması lazım. Bunlar çünkü ağırlık taşımak dışında yük taşımaya karşı dirençleri çok fazladır. Özellikle aksiyel yüklenme dediğimiz veya bükmelere karşı, aksiyel yüklenme, bükmelere karşı inanılmaz bir gücü vardır ve kolay kolay kırılmazlar. En zayıf oldukları nokta torsiyon, dönme hareketidir. Bu dönme hareketi veya bileşik yönde gelen yüklenmeler sırasında kırılabilirler. İşte ağır, yüksek enerjili travmalarda birleşik bazı yüklenmeler hem yandan hem önden hem dönme şeklinde, makaslama şeklinde yüklenmeler gelince uzun kemikler kırılırlar. Ve bu yüklenmenin tipine göre de kırık tipi ortaya çıkar. Bizler, ortopedistler, tabii ağır böyle travmalarla ortaya çıkan vakalar genelde travma merkezlerinde bizden istedikleri şey hastanın bir an önce ayağa kalkabilecek duruma gelmesi. Bu hayat kurtarıcı bir şey. Eğer yoğun bakımda yatan bir hastayı siz yataktan kaldırıp ayağa kalkmasını sağlarsanız bu hem akciğeri rehabilite etmek açısından çok faydalı hem de hastayı bir an önce yürütmek birçok organ fonksiyonlarını yeniden kazanmasını sağlıyor. Böbrek gibi, dolaşım sistemi gibi, kalp gibi. Bunların sağlanması gerekiyor. Dolayısıyla ortopedistin sorumluluğu hemen hastayı kaldırmak. Bunun için de uygun bir tespit yöntemi bulmanız lazım. Savaş yıllarında bu tespit yöntemi bulunmuş. İkinci Dünya Savaşı yıllarında. Ve Künçer ilk bu tedavi uygulayan ortopedist kemiklerin ortasında ilik dediğimiz bölgeye bir metal yerleştirmeye başlamış.
Ve bu tespit yöntemiyle hemen hastayı yürütme şansı olmuş. Tabii ki sorunlar ortaya çıkmış. Dönme, rotasyon, işte yanlış kaynama vesaire. Bunlar tabii ki olmuş ama en azından hastayı o savaş meydanından hemen çıkartıp yürütme, evine gönderme şansları ortaya çıkmış. Zaten o dönemde bu savaş yıllarında en çok cerrahi gelişimleri görmekteyiz. Çünkü cerrahi daha çok bu savaş cerrahi sırasında gelişiyor ve ihtiyaç duyuluyor. Bu tip intramedüller tespitlerin gelişimi de bu şekilde başlamış. Yani son derece kolay gibi görünen işte kemiğin iliğine ulaşılacak noktalar tespit edilmiş çok önceden. Bizim daha tıp fakültesine başlamadan önce var olan, şu an textbooklarda, kitaplarda izlediğimiz belli noktalardan girip kemiğin içine tespitler yapabiliyoruz. Tabii en fazla yapılan o zamanlar uyluk kemiğiymiş. Sonradan 60'lı 70'li yıllarda bacak kemiği yine popüler olmuş. 80'lerde kol kemiklerine girilebilmiş, ön kol vesaire. Bütün uzun kemiklere şu an tespit yapılabiliyor. Tabii bu kadar 50-60 yıllık, hatta 100 yıla yaklaşan tecrübe zaman içinde bize birçok şey öğretti. Ama bunları bazen unutabiliyoruz. Burada bunları söylemek lazım. Benim ihtisas aldığım dönemlerde, yani 30 yıl içinde, son 30 yıl içinde, 25-30 yıl içinde çok daha farklı gelişmeler oldu. Güncelde hem anatomik çiviler ortaya çıktı. Kemiğin medullasına uygun anatomik çiviler hem de kalınlığına uygun değişik boyda çiviler ortaya çıktı. Bir de bu çiviler rotasyon problemi ortadan kaldırmak için de kitleme mekanizmaları ortaya kondu. Yani kemiği içeride metali kemikten kitleyebiliyoruz. Hem üstten hem alttan. Böylece kırık hattına binen yükü de ayarlayabiliyoruz. Amaç bu. Onun için kilitleme mekanizmalarında da iki tür kilitlememiz var. Bir tanesi statik dediğimiz kilitleme. Hiçbir şekilde kilitlendiği zaman çiviyle birlikte kemik kırık hattına yük binmez veya çok az yük biner. Bu istediğimiz bir şey olabiliyor bazen. Bazen de istemiyoruz bunu. Özellikle kırığın stabilitesi çok iyi değilse istiyoruz. Ama kırığın stabilitesi iyiyse aksine kırık hattına daha hızlı yük verelim, bir an önce kaynasın diye istemiyoruz. O yüzden rotasyonu engelleyecek dinamik bazı kitlemeler var. Bir yarık şeklinde kitleme olabiliyor. Bunlar genelde başa yakın kısımlarda oluyor. Baştan uzak uç kısımlarda pek dinamik çivileme yapmıyoruz. Şu andaki çivilerin dizaynı öyle değil. Mesela bacak çivisinde dinamik kitleme dize yakın, uyluk çivilemesinde dinamik kitleme kalçaya yakın veya işte kolda omuza yakın gibi. Bu kitlemeler Yukarı doğru basma sırasında, yüklenme sırasında kırık hattına enerjinin, ağırlığın gelmesini sağlıyor. Kaynama öyle bir şey ki eğer ki siz kırık hattına yük verirseniz, iyileşme sırasında yük verirseniz, kaynama sırasında iyileşme hücreleri bunu kemikleşme yönünde algılıyorlar. Eğer oksijenlenme de yeterliyse, kanlanma yeterliyse bunu kemikleşme yönünde algılıyor. Bunlar birçok teori var bununla ilgili. Mesela elektriklenme teorisi, piezojenik teori gibi. Hatta bir ara kaynamayan dokulara elektrik hala da veriliyor. Elektrik veriyorduk. Doğru elektrik. Dolayısıyla bu tür etkileri de var yüklenmenin. Bir çeşit o bölgede sarsıntı oluşturup o bölgede yüklenmeyle bunu algılayan kemik hücreleri söz konusu. Ve kemikleşmeyi, kaynamayı hızlandırıyor. Tabii bunun fazlası da kötü. Bu sefer hipertrofi oluyor. Bununla ilgili kaynamalar da var. Bunları daha sonra bahsederiz. Fakat aslında asıl bizim yaptığımız iş bu kırık tespitinden sonra, hastayı ayağa kaldırdıktan sonra birçok riski ortadan kaldırıyoruz. Kaynama riski vesaire. Bunlardan bir tanesi de hastanın yatması ve kırığın oluşmasından sonra uzun kemik kırıklarının ortaya çıkan yağ embolisi mesela. Bunu da ayrı bir konu olarak bahsedelim bir canlı yayında. Bunları not alıyoruz. Yağ embolisi riski çok fazla travmalı hasta. Tabii bunun sebebi kırıktan mı yoksa ortaya çıkan travmadan mı çok çok iyi bilinmiyor. Ama yine de bu riskler söz konusu. Bunu engellemiş oluyoruz. Tabii şimdi kilitli çiviler çıktı. Bu kilitli çivileri hem dinamize edebiliyoruz hem statik kullanabiliyoruz. Eğer çok parçalı bir kırık stabil değilse önce kilitliyoruz. Ondan sonra biraz bekliyoruz. 2-3 hafta sonra kırığın durumuna göre yavaş yavaş yük vermek için dinamize edebiliyoruz. Dolayısıyla hastanın ameliyattan sonra statik ve dinamik kilitlenme yapıldıktan sonra dinamizasyon açısından statik çivisinin çıkartılması için, vidasının çıkartılması için bir küçük bir lokal girişim daha geçirmesi gerekebiliyor. Bunların hepsi planlanmış. Hekim tarafından planlanmış şeyler. Bizim intramedüller dediğimiz, yani kemik iliği içine konan metal tespitlerde gördüğümüz başka bir durum var. Şimdi kırık ve kemikler mekanik cisimler değil. Bunların hepsi canlı cisimler. Canlılığı olan ve görev olan dokular diyelim.
Ve kemik dokusunun canlılık özelliği kanlanmasıyla alakalı. Bu kanlanmanın önemi çok fazla. Bir, biz ne yapıyoruz intramedüller çiviyle? Sadece hemen erken erken ayağa kaldırmak değil. Aynı anda da şunu yapıyoruz. Kırık hattını açmıyoruz. Yani aslında bir kapalı ameliyat dediğimiz zaman, kapalı kemik kırığı ameliyat dediğimiz zaman bunlarda çoğunlukla, tabii şimdi kapalı plaklama yöntemleri de var. Intramedüller tespitler anlaşılmalı. Var, kapalı olarak plak uygulaması yapıyoruz. Bunların ikisinin de mantığı aynı aslında. Amaç şurada sadece rigid bir fiksasyon, iyi bir fiksasyon sağlamak değil. Amaç aynı zamanda kırık hattındaki hematomu korumak. Çünkü aslında kanamayı arttıran şey kırık sırasında ortaya çıkan kanama. Bu kanamanın dış ortamla teması olmaması gerekiyor. Eğer dış ortamla teması olursa, onu kaybedersek kaynama gecikiyor. Dolayısıyla onu korumak zorundayız. Açık kırıklarda bu kaybedildiği için kaynama gecikebiliyor. Dolayısıyla bunu kaybetmek lazım. İntramedüller fiksasyon, kapalı tedaviler yaparken buna da dikkat ediyoruz. Kirli bir yaraysa, eğer açık kırık olsa ama kirli bir yaraysa maalesef kırıkta enfeksiyon ve kemikte enfeksiyon riski yaratacağı için pek tercih edilmiyor. Bunun için ikinci derece dediğimiz bir klasifikasyon, onu da ayrıca bir konuda bahsedelim. Açık kırıkların sınıflamasını neye göre yapıyoruz? İkinci dereceye kadar ancak yapılabiliyor ama tabii hekimin burada zor, çünkü her şey çok sabit olarak kitaplarda ve yayınlarda belirtildiği için kolay kolay bir hekim kirli bir yara intramedüller fiksasyon yapmak istemez. Onun için prensipler oturmuş artık. En büyük avantajımız kırık hematomunun korunması burada. Ondan sonraki avantajımız ise kanamanın rigid olduğu için çok daha hızlı gelişmesi, hastanın konforu, daha az doku hasarı oluşması. Bir diğer konu var. Bunu da bahsetmem lazım. Tamam, intramedüller fiksasyon çok başarılı, çok güzel ama şunu fark ettik biz eski yayınlardan itibaren, şu anda belki de ihmal ediliyor. Kemik iliğinin dolaşımını bozmamak lazım. Bunun için şu an ülkemizde bulamıyorum, ben bulamıyorum. Yani sanıyorum piyasada da yok. Unreamed dediğimiz, yani remineralizasyon. Biz çiviyi yerleştirirken önce yerini hazırlıyorduk. Aa, bu çok güzel bir şey diyorduk. Aslında iyi bir şey değilmiş. Olmadığını fark ettik ve benim ihtisas yıllarımda 92, 90, yılları arasında bu konu çok popülerdi. Asla bozmayalım, ne yapalım, işte remineralizasyon yapmayalım, o tamam daha rigid çiviler kullanalım şeklinde. Bunlar son zamanlarda ihmal edildi. Benim ülkemde belki de ihmal edildi görüyorum. Travma toplantılarını çok takip etmiyorum. Daha çok başka konulara daha çok girdik ama sonuçta temel bilgi bu. R-ring dediğimiz çivileri artık zor buluyoruz, görmüyoruz. Ben pratiğimde ne yapıyorum? Hastaya olabildiğince kemik iliğinin çok kadar en küçük çiviyi yerleştirmeye çalışıyorum. Az remineralizasyon yapıyoruz. Olabildiğince az zarar veriyor. Niye? Çünkü kaynama olması için kemiğin kanlanması da kemik iliğinden olduğu için büyük oranda, çok büyük oranda ondan faydalanmaktan. Tabii ki 3-4 tane bölge var. Kemiğin kaynaması için 3 bölge var. İki ana kaynama şekli vardır. Bunların içinde 3 bölgeden beslenir hücreler ve kemik kaynama dokusu. Dolayısıyla uzun kemiklerde de bu çok önemli. Medüller dolaşım. Bunu bozmamak lazım. Intramedüller fiksasyon tek şeyi bu, dezavantajı gibi görünen tek konu bu ama kapalı olması, kırık hematomunun korunması sayesinde kaynama çok hızlı gerçekleşiyor. Açık bir cerrahiden çok daha etkili bir cerrahi. Her yerde uygulayabiliyoruz. Nerede uygulayabiliyoruz? Uyluk kemiğinde çok rahatlıkla uygulanabiliyor. Hatta bazı kalça kemiklerinin kırıklarında da intramedüller tespitler uygulanmakta. Kilitli intramedüller. Bunlar gama çivilerinin şu an modern son zamanlarda isimleri değişti. Eskiden geldikleri kaynak gama çivisi gibi veya ayak bileğinde yapılabiliyor. Ön kolda yapılabiliyor. El bileğinin bazı kemiklerinde, skafoid gibi kemiklerde yine aynı prensiple çalışan intramedüller tespitler var. Başka vidalar, kompresyon vidaları. Tabii intramedüller değil ama sonuçta benzer olarak kapalı cerrahi prensiplerini uygulamak açısından düşünülebilir. Hemen her yerde uzun kemiklerin tamamında uygulanıyor. Yassı kemiklerde maalesef şu anda medülle olmadığı için zaten böyle bir şey düşünmüyoruz. Ancak yine aynı şekilde bizim kanüle dediğimiz çiviler bu mantıkla çalışıyorlar. Genelde kırık hattındaki hematomu bozmadan kapalı tedavi yapmak için kullandığımız yöntemler benim sevdiğim yöntemler arasında geçiyor. İntramedüller fiksasyon şu anda ortopedik cerrahinin ana kabul görmüş tespit yöntemlerinden birisi haline geldi. Hepinize kazasız günler diliyorum. Gerçekten çok zor bir şey. Kırıksız ve kazasız günler diliyorum. Ancak böyle bir şey ortaya çıktığı zaman da doktorunuzun tercih ettiği tedavinin ne kadar üstün olduğunu bilmeniz için bu paylaşımı yaptım. Umarım faydalı olur. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.